Kardeşlerim selamünaleyküm, ne yapıyorsunuz, ne arıyorsunuz, nasılsınız agalar, umarım ki iyisinizdir. Kardeşlerim harika bir videomuz var. Ee, agalarım bugün yavru balıklarımızı başka bir akvaryuma aktaracağız. Kuluçkalarımızı o akvaryuma dökebilelim diye yavruların arasında bir fark oluştu. Arkadaşlar o zaman videomuza hemen geçelim. Lütfen like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Agalarım çok tatlı yavrular göreceksiniz bugün. Hemen başlayalım o zaman. Arkadaşlar bugün bu yavrularımızı toparlayacağız. Bunları şu aşağıda görmüş olduğunuz bir metreye atacağız. Arkadaşlar neden? Kuluçkalardaki yavrularımız artık büyüyorlar. Yeni balıklarımız var. Onlar kusturulacak. Arkadaşlar onları bunların arasına koyarsak hızlı gelişemezler. Bu yüzden bir boylandırma, bir sınıflandırma yapmak en mantıklısı olacaktır. Bayağı bir yavrumuz var. Ne zamandır e, video çekmiyordum. Ara koyunca arkadaşlar tabi yavrular çoğaldı. Bayağı büyüdüler falan. Siz bu anları tabi şu an belki hayretle izliyorsunuz. Arkadaşlar ne yapalım, balıklarımızı bir toplayalım. üç yüz yetmiş tane de siparişim var. on tane de fazladan olmak üzere üç yüz seksen tane arkadaşlar bana yavru balık lazım şu anda. E, on gün sonra bunların arkadaşlar otobüslerle kargolarını yapacağız. Peki arkadaşlar bu boyuttaki yavru cikletlerimizi kaça satıyoruz? Abi bir bir buçuk santim boyundaki cikletlerimizi on beş T L'den veriyoruz. Bilginiz olsun. Ama böyle marjinal sayılarda iki yüz üç yüz tane istediğiniz zaman fiyat daha da düşebiliyor. E, toplu almak isteyen arkadaşlar bana önden fiyat alabilirler. E, önden siparişinizi verebilirsiniz. Çünkü kalmıyor. Dediğim gibi şu anda arkadaşlar burada yüzen üç yüz yetmiş tane üç yüz seksen tane yavru satıldı. Acaba o kadar var mı onu da bilemiyorum. Bir bakacağım. Ha, yoksa da tedarik edeceğim sağdan soldan. Problem yok. Çünkü benimle birlikte üreten arkadaşlarım var. Benden anaçlar alıp üreten arkadaşlarım var. Ee, benim yetişemediğim yerde o arkadaşlardan tedarik ediyorum. Problem olmuyor. Arkadaşlar burada çok çeşitli yavrular var. Beyaz prenses, sarı prenses, portakal, graseki. Ondan sonra arkadaşlar ahli de katabiliyoruz arasına. Ee, bir problem olmuyor. Vallahi şöyle bakıyorum da gerçekten güzel bir şekilde büyüdü. Bu balıklar arkadaşlar tahminimce on iki günlük, e, bilginiz olsun. on iki günde çok hızlı bir şekilde büyüdüler. E, çok güzel bir yem kullanıyorum. Rotifish'in yavru yemini kullanıyorum arkadaşlar. Ve sabah akşam ciddi manada basıyoruz yemi. Buradaki bazı balıklar zaten bir buçuk santime de gelmiş. Ha, ben bunları on gün sonra hani kargolarını yapacağım ama e, şu anda da yapsak hatta neredeyse bir problem olmaz. bir bir buçuk santimi balıklarımız bulmuş ve çok çok hızlı bir şekilde çok kısa bir sürede buldu. Abi bunun içinde tabii etken olarak bir metrede bulunması. Ondan sonra yavru yemini benim e, boca etmem e, gerçekten etkiledi yani. Abi pipoya bakar mısınız? Yemden ne hale gelmiş. Arkadaşlar şuradaki kuluçkamız da e, ağırlaşmış yavrular, yumurtalar, o yüzden e, zor dönüyor. Oradaki arkadaşlar süngeri şöyle bir temizlediğim zaman daha rahat su geçecektir. Biliyorsunuz zaten bu içeriye giren suyla birlikte hareket ediyor. Yani su buradan geldiği zaman böyle hareket ettiriyor balıkları. Orada da tabii sünger tıkandığı zaman balıkları çok hızlı bir şekilde su gelemiyor, itemiyor. Böyle bir mevzu var. Orada yeni yumurtalarımız dönüyor falan. Gerçekten çok güzel. Abi şöyle bir bakar mısınız? Maşallah çok tatlılar ya. Gerçekten çok tatlılar.
Bir de böyle toplu aldığınız zaman abi görselde mükemmel. Ee, bir de arkadaşlar beraber büyüdüğü zaman balıklar kavga da etmiyor. Öyle güzellikleri de oluyor. Hani siz dışarıdan on santim balıkları topladığınız zaman bir metrenin içinde on tane koyuyorsunuz ki kavga ediyor. Ama böyle olduğu zaman bir problem olmuyor. Biz bir metrede yedi yüz sekiz yüz yavruya kadar bakabiliyoruz. Öyle güzellikler de oluyor. Yavru olunca rahatız tabi. Yavrudan büyüyünce de rahat oluyorsunuz. Şimdi abi bunları bir toparlayalım. İşimiz zor. Bunlar bayağı bir çoklar. Nasıl toparlanacak ben de bilmiyorum ama bir toplayıp sayalım. Elimizde acaba bizden istenilen kadar var mı? Bize dediğim gibi üç yüz seksen tane balık lazım. Sipariş geldi. Arkadaşlar kuluçka götüren arkadaşım bile oldu. Kuluçkayı tam akvaryuma devirecektim. Dedi ki bana ver. Arkadaşlar içinde yüz yirmi üç tane balık vardı. E, deseniz ki yaşayacak mı? Arkadaşlar yaşatıyor da. Ya şöyle bir şey var. Ciklet lepistes gibi değil. Gerçekten dayanıklı bir balık. Eğer ki çok ısı farkı oluşmazsa sıkıntı olmuyor. Yaşıyor. O yüzden hani adamlar kuluçkadan bile götürenleri gördüm ve bir tane bile öldürmediler. Vallahi helal olsun. Şimdi o zaman şu yavruları bir toparlayalım. Gerçekten görüntü efsane olacak. O yavruları arkadaşlar şurada hazırlamış olduğum bir metrem var. Bu metreye ekleyeceğiz. Ondan sonra yeni yavrularımızı orada devam edeceğiz. Arkadaşlar yeni akvaryumlar getirdim. Şurada göstereyim sizlere. Onlardan bir tanesini şu yukarıya kurmayı planlıyorum. Bunun sebebi de abi e, belli ki bize yavru akvaryumu lazım olacak. Çünkü bir tanesi hani şurada boylandırma olacak. Satıldı. Hani onlar orada boylansınlar, gidecek olanlar olacak. Şuradaki yavrular arkadaşlar zaten on gün sonra yine bu hale geliyor. O yüzden e, benim şuraya bir metre daha açmam çok mantıklı olacaktı. Hani ben dedim yavru tarzı yaparız ama arkadaşlar o gözler bize yetmiyor artık. Yani bize en aşağı bir metre lazım ki. E, çünkü gelen balıkları kusturduğumuz zaman toplu yavrular alıyoruz. Burada bir portakal, bir mavi prenses, iki üç tane de sarı prensesim ağzına yavru almış durumda ve mavimle portakal gerçekten arkadaşlar hatırı sayılır bir yavru vereceğini düşünüyorum. İkisi kafadan elli elli yüz verse sarılarla birlikte yüz yirmi beş yüz kırk civarı bir şeye gelebilir. Az değil. O yüzden arkadaşlar hani şöyle gözler pek bize artık uygun olmuyor. Burada acaba ağzına yavru alan balığım var mı? Arkadaşlar Nevşehir'den ben bu arada bir balık getirdim. Balık partisi getirdim. Fark etmişsinizdir. Yavrular falan bayağı bir balık var burada. Albino auratuslarım var. Sarı prensesler var. İşte ne bileyim biraz daha sarı oraya anaç ekledim. Albino sarı prenses ekledim. Ondan sonra beyaz prenses ekledim. Bu beyaz prensesler gelir gelmez zaten satıldı da. Ee, arkadaşımızın şu anda suyunu dinlendirmesini bekliyoruz. Buradan ağzına yavru alan balığımız var mı? Şu an için arkadaşlar yok. Ben buraya bir iç motor taktım. Hava vermiyor ama arkadaşlar çalışıyor. Onun da sebebi abi şu dipteki pisi biraz çeksin. Gerçekten beni çok uğraştırıyordu diğer türlü. Şuraya da bir iç motor yaptım ama arkadaşlar iç motor yukarıda kalıyor. Ee, biraz daha aşağıda olsaydı iyi olur. Hani bize şöyle bir avantaj olurdu. En azından dibindeki pisliği çekerdi. Hamile portakalımız da küpünde saklanıyor. Gayet güzel. Burada arkadaşlar tek balıklarımız var. Tek boyut balıklarımız. Ee, Jumbo. Biz bunlara yüz elli T L'den veriyoruz. Ki gerçekten fiyat harika. Balıklar on santim civarı. Arkadaşlar yirmi T L'den albino sarı prenses veriyoruz.
Albino auratuslar arkadaşlar e, yüz elli iki yüz T L bandındalar, bilginiz olsun. Aşağısı da benim depo gibi bir şey oldu. Buralar çok karabalık olduğu zaman gelen fazla balığı arkadaşlar aşağı tarafa açıyorum. Oradan da satışlarını yapıyoruz. Ha, şöyle bir şey olabilir ilerleyen zamanlarda e, belki anaçları yeteri miktarlarda getiririm. Şuralara yeteri miktarlarda getiririm. Buralara da yavru açabiliriz. Çünkü bayağı bir e, akvaryum lazım olacakmış gibi görünüyor arkadaşlar. O da Yunus beslemediğim halde. Bir de Yunus besleseydim o zaman daha da fazla yumurta gelirdi, yavru gelirdi diye tahmin ediyorum. Şöyle yukarıdan bir göstereyim. Abi görüntü gerçekten efsane. O zaman balıklarımı bir toparlayayım geleyim. Bakalım kaç tane çıkacak, ben de merak ediyorum. Arkadaşlar balıklarımızı yakaladık. Gerçekten harika bir görsel. Bayağı da bir maşallah yavrumuz var. Hani bir ara diyordum üç yüz elli tane üç yüz yetmiş tane falan çıkar mı, ama herhalde arkadaşlar çıkacak gibi, ciddi manada bir yavrumuz var. Ee, şimdi ben bunları bir sayıp geleceğim. Arkadaşlar yavrularımızı ayırdık, balıklarımız satıldı. Önceden ön sipariş alıyorduk şu boyutlar için. Arkadaşlar bu boyutlar artık kalmadığı gibi kuluçka da satıldı. Bir tane kuluçka tek kaldı buradan, satılmadık. E, tahminimce işte iki yüz yetmiş tane falan balık çıkacak, yarısı satıldı. Arkadaşlar artık önünde ön siparişini alıyoruz. Doğmamış balıkların e, siparişini alıyormuşuz gibi bir şey oldu. Vallahi bakalım, balık yetişmiyor. Önden arkadaşlar sipariş vermeyi unutmayın. Büyük ihtimalle size bir ay sonraya falan anca randevu veririz. Çünkü yok yani, balık yok. Hepsi gitti arkadaşlar. Bunlar gitti, kuluçkalar gitti. Dediğim gibi sipariş verirseniz anca bir ay sonraya çıkar sizinkilerde.
Gördün mü? Sen sonra arasın.
Daha çıkmaz o.